Evet arkadaşlar, merhabalar. Diziler konumuzun son konusu dizilerde yakınsama kavramı. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir formülümüz var. Bu formülü bileceğiz. bir artı R artı R kare artı R küp artı R üzeri n ne kadar olan sayıların toplamı bir eksi R üzeri, şu en sondaki n'di değil mi? N eksi bir bölü bir eksi R'dir. Yani şu bir şuradaki biri de R üzeri sıfır gibi düşünebiliriz. R üzeri sıfır, R üzeri bir, R üzeri iki, R üzeri üç. Evet, şimdi sorumuza bakarsak. bir, bir bölü beş, bir bölü beşin karesi, bir bölü beş üzeri n eksi bir diye nereye kadar gidiyor arkadaşlar? Sonsuza kadar gidiyor. O zaman bizim bu sorumuzdaki R'miz kaç arkadaşlar? bir bölü beş. Evet. Terimlerin toplamı hangi gerçek sayıya yakınsar? Formülümüzde R yerine bir bölü beş yazacağız. bir eksi bir bölü beş üzeri. En son nereye kadar gidiyordu? Sonsuza kadar. Sonsuz eksi bir bölü bir eksi bir bölü beş. Arkadaşlar, sonsuz eksi bir de sonsuzdur. Kesirli sayının sonsuzuncu kuvveti de sıfıra eşittir. Basit kesirin sonsuzuncu kuvveti sıfıra eşittir. O yüzden buraya direkt sıfır diyoruz. Bunu limit konusunda göreceğiz. O zaman sorumuz bir bölü dört bölü beşten ters çevirip çarparsak beş bölü dört olarak buluruz. Evet, tekrar ediyorum. Formülümüzde R yerine bir bölü beş yazacağız. bir eksi bir bölü beş üzeri en son sonsuza kadar gittiği için n eksi bir yerine sonsuz eksi bir. O da sonsuzdur. Kesirli basit kesirin sonsuzuncu kuvveti sıfır eşittir. Bunu ek bilgi olarak veriyoruz. Evet, bölü bir eksi bir bölü beş. Burası sıfırdır. bir bölü dört bölü beşten beş bölü dört olarak buluyoruz. Evet, bu formül başka hangi sorularda işimize yarayacak arkadaşlar? Bakın ben size iki tane soru hazırladım burada.
Bilgisayar programına girilen sayıyı ikiye bölüp bölümleri tekrar ikiye bölerek sonsuza kadar devam ederek bulduğu bölümleri toplayan bulduğu bölümleri topluyor. Toplamın sonucu kaçtır? Yani kaç sayısını girsin arkadaşlar? seksen sayısını girelim. seksen sayısını girelim. Şimdi ilk sonuç seksen artı seksen çarpı bir bölü iki artı seksen çarpı bir bölü ikiyi de ikiye bölüyor. bir bölü ikinin karesi şeklinde nereye kadar gidiyor? seksen çarpı bir bölü ikinin sonsuzuncu kuvveti. Evet, ben bunu seksen parantezine alırsam birden başlatmak için bir artı bir bölü iki artı bir bölü ikinin karesi artı bir bölü ikinin sonsuzuncu kuvveti. Hemen şuraya ben formülümü uygularsam seksen çarpı bir eksi bir bölü iki üzeri sonsuz eksi bir. Bu zaten kaçtı? Sıfırdı. Bölü bir eksi bir bölü iki. Yani seksen çarpı bir bölü bir bölü iki. Ters çevirip çarparsam seksen çarpı ikiden sonucu kaç olarak buluyoruz arkadaşlar? yüz altmış olarak buluyoruz. Bakın program ne yapıyor? sekseni ikiye bölüyor. seksen artı ikiye bölüyor. kırk yani. Artı ikiye bölüyor. yirmi. Artı ikiye bölüyor. on. Bu şekilde sonsuza kadar gidiyor. Bu toplamların sonucu kaçtır? seksen artı seksen çarpı bir bölü iki. seksen çarpı bir bölü ikinin karesi. bir bölü ikinin kübü bir bölü iki üzeri sonsuza kadar gidiyor. seksen parantezine alırsam burada bir kalır. bir bölü iki, bir bölü ikinin karesi, bir bölü ikinin sonsuzuncu kuvveti. Yukarıdaki formülümde yerine yazarsam arkadaşlar sonucu yüz altmış olarak buluyorum.
Evet. Bir soru daha. üç yüz metre yükseklikten bırakılan bir top her vuruşunda bir bölü üçü kadar zıplıyor. Evet, top yere her vuruşunda bir bölü üçü kadar zıplıyor. Evet, durana kadar düşeyde aldığı mesafe kaç metredir? Yani şöyle bir şekil çizersem, topu üç yüz metre yukarıdan bıraktık. Yere vurdu, zıpladı. Ne kadar? üç yüz çarpı bir bölü üç. Tekrardan aşağı indi. Bunu iki ile çarpıyoruz. Yukarı çıktı, aşağı indi, yani iki ile çarpıyoruz. Tekrardan yukarı çıktı. En son üç yüz çarpı bir bölü üçtü ya. Bir daha bir bölü üç ile çarpıyorum. Yani bunun karesi. Aşağıya indi. Bunun iki katı. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi düşeyde aldığı yolu yazalım. üç yüz artı iki çarpı üç yüz çarpı bir bölü üç artı iki çarpı üç yüz çarpı bir bölü üçün karesi artı iki çarpı üç yüz çarpı bir bölü üçün sonsuzuncu kuvveti. Şimdi arkadaşlar formülümü uygulamam için birden başlaması lazım. Birden başlaması lazım. O yüzden şu üç yüzü yazıyorum. Orada bir kere hareket etti. Geri kalan kısmı birden başlaması için iki çarpı üç yüz çarpı bir bölü üç parantezini alıyorum. Burada ne kaldı? bir. Burada bir bölü üç. bir bölü üçün karesi bir bölü üçün sonsuzuncu kuvveti. Hemen şuraya formülümü uygularsam bir eksi bir bölü üç üzeri sonsuz eksi bir, bu sıfır zaten, yazmama da gerek yok. bir eksi bir bölü üç. Yani bir bölü iki bölü üçten üç bölü iki çıkıyor burası.
üç yüz artı iki çarpı üç yüz çarpı bir bölü üç çarpı şurasını kaç bulduk? üç bölü iki. üçler gitti. ikiler de gitti. üç yüz üç yüz daha altı yüz olarak karşımıza çıkar. Evet. Bakın tekrar ediyorum. Arkadaşlar. üç yüz metre indi. üç yüzün bir bölü üçü kadar çıktı, indi. Çarpı iki. Daha sonradan bu üç yüz çarpı bir bölü üçün bir bölü üçü kadar çıktı, indi. Yani bir bölü üçün karesi. Çarpı iki şeklinde sonsuza kadar gidiyor. Aldığı yolu yazarsak üç yüz iki çarpı üç yüz çarpı bir bölü üç. iki çarpı üç yüz çarpı bir bölü üçün karesi iki çarpı üç yüz çarpı bir bölü üçün sonsuzuncu kuvveti. Şimdi şu üç yüz tek hareket etti zaten. Bunu ayrıca yazıyorum. Geri kalanı birden başlatmak için, formülümü uyarlamak için ilk ifadenin parantezine, yani iki çarpı üç yüz çarpı bir bölü üç parantezine alıyorum. Burada bir kaldı. bir bölü üç, bir bölü üçün karesi, bir bölü üçün sonsuzuncu kuvveti. Formülümde yazarsam bir eksi, burası sıfır zaten, bölü bir eksi bir bölü üç. Yani buradaki R bir bölü üç oluyor arkadaşlar. Evet. bir bölü iki bölü üçten üç bölü iki olarak buldum. Şu köşeli parantez kısmı getirdim, yerine yazdım. üçler gitti, ikiler de gitti. üç yüz üç yüz daha sonucu altı yüz olarak buluyoruz. Evet, bundan sonraki sorularımız biraz daha kolay arkadaşlar. Evet, bir futbol topu kırk metre yükseklikten bırakılıyor. Top her yere çarptığında bir önceki yüksekliğinin bir bölü üçü kadar yükseliyor. Biraz önceki sorumuza benziyor. Ancak burada sonsuza kadar, top durana kadar dememiş. Buna göre topun üçüncü kez yere vuruşuna kadar düşeyde aldığı yol kaç metredir? kırk. kırkın bir bölü üçü kadar ikinci zıplayışta kırkın bir bölü üçü kadar yükseldi. Yükseldi, aşağı indi. Çarpı iki.
kırkın bir bölü üçünün bir bölü üç yani karesi kadar yükseldi, aşağı indi, çarpı iki. Evet. Bunların toplamı. kırk artı kırkın bir bölü üçü çarpı iki. kırkın bir bölü üçünün karesi çarpı iki. İşlemi yaparsak altı yüz seksen bölü dokuz olarak buluyoruz. Evet, diğer sayfaya geçiyorum. Arkadaşlar bu soruların benzerleri üniversitede çıkıyor. Evet, yukarıdaki şekilde en soldaki çemberin yarıçapı on altı birimdir. Her çemberin çapı solundaki çemberin yarıçapına eşit olacak şekilde. Yani bunun yarıçapı on altı ise bunun çapı on altı, yani yarıçapı sekiz. Yarıya düşmüş. Bunun yarıçapı çapı sekiz, yarıçapı dört. Yarıya düşmüş. Yarıçapı iki, yarıçapı bir şeklinde. on tane çember çiziliyor. Buna göre oluşan çemberlerin çevreleri toplamı kaç birim olur? Şimdi arkadaşlar, çemberin çevresinin formülü iki pi r değil miydi? O zaman yarıçap yarıya düşerse çevrede yarıya düşer. O zaman ben birincisinin çevresini bulayım. Bakın burada tek tek yazmış. Evet. Birincisi iki pi r'den otuz iki pi. İkincisi on altı pi. Üçüncüsü sekiz pi. Bu şekilde yarı yani bir bölü iki ile çarparak devam ediyoruz. onuncu çemberin çevresi otuz iki pi çarpı bir bölü ikinin dokuzuncu kuvveti. Evet. otuz iki pi çarpı bir bölü iki. otuz iki pi çarpı bir bölü ikinin karesi bu şekilde bir bölü ikinin dokuzuncu kuvvetine kadar gelmiş. Bunların toplamı otuz iki pi parantezine alırsam bir artı bir bölü iki artı nokta nokta bir bölü iki üzeri dokuz. Hemen formülümde yerine yazarım arkadaşlar. otuz iki pi çarpı bir eksi bir bölü iki üzeri on bölü bir eksi bir bölü ikiden sonucu altmış dört pi eksi pi bölü on altı olarak bulurum.
Evet, diğer sorumuz. Yandaki şekilde bir kenarı on iki birim olan bir eşkenar üçgen verilmiştir. Bu üçgenin orta noktaları birleştirerek yeni bir eşkenar üçgen çiziliyor. Orta noktası birleştirilirse benzerlikten burası A birim ise burası yarısı A bölü iki birim. Yani her eşkenar üçgenin kenarı yarıya düşüyor. dört eşkenar üçgen çizildiğinde bu üçgenlerin alanları toplamı kaç birim kare olur? Evet, eşkenar üçgenin arkadaşlar alanını hatırlayalım. A kare kök üç bölü dörttü. Birincisi on altı, şey on ikinin karesi kök üç bölü dört. İkincisi on iki yarıya düşüyor. altının karesi kök üç bölü dört. üçün karesi kök üç bölü dört. üç bölü ikinin karesi kök üç bölü dört. Bunları ayrı ayrı hesaplayarak sonuçları topluyoruz arkadaşlar. Evet. Burada fark etmemiz gereken şu arkadaşlar. Bunun uzunluğu on iki ise benzerlikten altı. Benzerlikten üç, benzerlikten üç bölü iki. Yani tam orta noktaları olduğu için bir kenarın uzunluğu yarıya düşüyor. Evet, son konumuz arkadaşlar. Fibonacci dizisi. Evet, şöyle bir dizi vermiş. Arkadaşlar Fibonacci dizisi şudur. Birden başlar. Kendinden önceki iki terimin toplamıdır. Burada bir terim olduğu için bir daha bir yazarız. Kendinden önceki iki terim bir bir daha iki. Kendinden önceki iki terim bir iki daha üç. iki üç daha beş. üç beş daha sekiz. beş sekiz daha on üç. sekiz on üç daha yirmi bir. on üç yirmi bir daha otuz dört şeklinde devam eder. Bizden ilk sekiz teriminin toplamını bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani şunların toplamını istemiş. yirmi bir, otuz dört, kırk iki, kırk yedi, elli, elli iki, elli üç. İlk sekiz teriminin toplamı elli dörttür. Evet, yanında bunun formülünü falan vermiş. Ona gerek yok arkadaşlar. Ha, ilk yirmi sekiz teriminin toplamını sorarsa da siz yine o yandaki formülden yapacağınızda tek tek yazıp toplarsınız. <laughs> Daha sağlam olsun diye. Zaten o formülde biraz zor ezberlersiniz. Evet arkadaşlar, diziler konusu bu kadar. Hepinize geçmiş olsun.